Şimdi tencere Yasemin'imizi yapmak için sözü Yasemin'e veriyorum. Buyurun. Bir gerçek bu arada. Yaşadığımızı anlatıyoruz sevgili basın. Buradan söyleyelim.
Biz en düşük memur maaşı biliyorsunuz asgari. Memur maaşları açlık sınırı altındadır. Memurlarımızın talep ettiği temel maaş olan otuz beş bin T L memurlarımıza verilmezse korkarız ki ee, bu hayat pahalılığında memurlarımız artık tenceresinde aş kaynatamayacak konuma gelecek. El yakan fiyatlar ve e, fahiş nedeniyle. Herkese haykırıyoruz ve diyoruz ki memurun istediği nedir arkadaşlar? Açlık sınırı üzerinde olan otuz beş bin T L ücret. Talebimiz bu. Bunun altında gelen hiçbir talebi kabul etmiyoruz. Bunun altında gelen her talepte diyoruz ki memurun tenceresinde taş değil aş kaynamalı. Eğer altında bir ücret gelirse memurun tenceresinde ne yazık ki görüldüğü üzere taş kaynayacak arkadaşlar. Şimdi taş çorbamızı karıştırıyoruz. Görüyorsunuz.
Taş, taş.
Taş. Taş çorbasını şimdi ikram edeceğiz arkadaşlar.
Burada eyleme gelenler zaten alışık buna. Bu yemeğe alışık.
Evet, taş çorbasından içmek isteyen var mı? Eğer yirmi iki bine razı olursak zaten arkadaşlar bundan sonra